İlkyaz ve Can'dan selamlar.
Selamlar.
Ne haber?
İyilik. Senden ne haber?
Benden de iyilik. Nedir?
Hangisi?
Bu.
<laughs>
İşte geldik karşınızda yine ilkyaz ve Can. Eserde kalmadı dertlerden yine ilkyaz ve Can.
Şimdi neresinden başlayayım? Birçok insan buna artık çağımız gereği e, siyah bir araba diye bakıyor. E, Benim yaşı tutanlar, bunu hatırlayanların gözleri parlamıştır. Lego'nun ürete geldiği bence en süper e, arabadır kendisi. E, makettir. Gerçekten de Lego'nun Lego olduğu zamanların e, insanların gözünde hakikaten önemli bir eğlence kalemi olduğu e, zamanların tepe noktası. Öncesi var, sonrası da var. Ama dedim ya, bunun yeri başkadır. Bilenler hatırlar.
Anlat bakalım.
Anlatacağım ama tabii e, şimdi insanlara e, hemen bunu gösterdik. Videonun asıl kahramanı o değil. Zarf. Ona da geleceğim. E, ben bu videoyu çekme sebebim oydu daha doğrusu. E, gerçekten Lego markasının ne kadar güzel olduğunu bir kere daha e, hep beraber idrak edelim.
Hı hı.
<laughs> Sevinelim diye. E, kimyasal özelliği, efendime söyleyeyim, şeylerin ne der buna? Brick değil de işte şu Lego parçalarının tasarımı falan taklit edildi tabii. E, farklı üreticilerden farklı şeyler bulmak da mümkün ama işte şu desteği ve orijinal fikri tabii sunan kendileri. E, evet, ben anlatmaya hazırım. Sen sor. Neresine konuşayım istiyorsan.
Ne zaman aldın bunu? Ne kadar eski bir Lego bu?
Bu Türkiye'ye gelmemişti. Ee, Türkiye'ye ben çocukken gelmemişti. Aradık aradık bulamamıştık. Bir Almanya gezimizde e, Köln'de olacak e, Lego Store. E, daha doğrusu şey, oyuncak mağazasının içindeydi. E, şey yapmadım. E, şimdi o kadarını hatırlamam. on yaşındaydım zira. E, bunu işte şu hizadan gördüğümü hatırlıyorum. Bayağı sevindiğimi söylüyorlar. <laughs> Onu gördüğümde. E, alındığında benim kafamda Lego'nun, burada biraz kurgu işi düşecek sana. Benim kafamda Lego'nun özelliği, daha altı yaşından beri ben bu Legolarla oynatılmışım. Ee, hemen alıp zaten parçalamak. Bana şu en küçük kutuda dört tane alınmıştı. İşte bir tane tekne, bir tane uyduruk araba.
Hı hı.
Onları da hatırlıyorum. Dört tane şeyi birleştirip hemen ilk akşamında başka bir şey yapmıştım. Benim oyun şeklim oydu, oynama mantığım oydu. Lego'nun e, setlerinin içinde her bir sette işte farklı bir e, malzeme olur. Ne bileyim işte bir tanesinde pnömatik sistemler, böyle havalı pompa, onların çalıştırdığı piston. Bir tanesinde işte farklı dişi takımı, bir tanesinde o dişi takımının farklı boyu.
Direksiyon sistemi, direksiyon sisteminin daha büyüğü, tekerlek, tekerleğin farklı şeyi gibi e, setin kendinde çıkan, her zaman bulunmayan bazı parçalar e, setle beraber geliyorlar haliyle. Benim bunu isteme sebebim aslında mafsal parçası var. O mafsal başka Lego setinde yok. E, dolayısıyla onu alırsam ben aynı düzlem üzerinden kaçık, işte açılı şey yapabileceğim. Set yapabileceğim. Benim için anlamı o yani. <laughs> Diferansiyel var içinde. O da güzel. Ama işte asıl o şeyler. Hareketli çubuklar. sekiz bin sekiz yüz seksen bunun kod numarası. Hiç unutmam çünkü çok defa e, hafızama kazınmış. Bu ve sekiz bin sekiz yüz altmış sekiz benim kafamdaki hani lütfen olsun içindeki parçalardan istifade edeyim dediğim Legolardı. İkisinden buna demiş nasip. E, sekiz bin sekiz yüz altmış sekiz o Lego Store'da yoktu. Şeyde yoktu, oyuncakçıda yoktu. Bu vardı. Neyse, alındı. Orada değil, Türkiye'de yapıldı. Türkiye'ye getirildi. Ee, bir çırpıda yapmıştım. Kitapçığı da hala durur.
Bu ne kadar sürdü acaba?
Yani e, bir gün diyebiliriz. E, az.
Azmış gene.
Bir müddet böyle durdu. Tabii ki çok durmadı. <laughs> Parçalandı. Yıllarca benim bir çuval e, şeyimin içinde, e, Lego parçamın içinde işte farklı farklı şeyler yapmama, farklı denemeler yapmama hizmet etti. E, elektrik motorlarıyla o yaptığım mafsal olunca direksiyon sistemine e, entegre edebiliyorsun tekerleğin çekişini. Hep bugüne kadar ben arkadan itişli maketler yapıyordum. Bunun sayesinde önden de çekişi olan veya işte şey maket yapabildim. E, motorlu e, Lego'dan oyuncak yapabildim. Ondan sonra zaten on iki on üç yaşım gibi R C'lere geçtim gibi. R C'lere geçtim. Bu parçalanmış halde uzun süre durdu. Bunu işte on sene kadar önce son kez topladım. E, o halinden beri de e, şeyinde duruyor. Plastik torbasında duruyor. Espri şu. Buna baktığın zaman genel kondisyon itibariyle mükemmele yakın. İşte e, parçalanmış halde muhafaza ettiğim için e, şeyler, bazı stickerları zayi olmuş, bazı etiketler zayi olmuş. Fakat öndeki marka logosu ve keza arkadaki marka logosu hala duruyor üzerinde.
Bir çıtırtı var, o ne?
Genel. Lego, ben bunları yapıştırmam. E, o yüzden malzemeler e, her zaman esner.
Yapıştıran da mı var?
Yapıştıran da var, evet. Baktığınızda şimdi şahin gözlü arkadaşlar göreceklerdir. Koltuklardan bir tanesinin kenarı yok. Bu e, gri üçgen parça. Şöyle de gösterebiliriz. Üçgen de değil gerçi. <laughs> Yapı olarak prizma.
Evet.
E, ama işte bu e, siz anladınız ne olduğunu şeklini. Bu parçadan bir tanesi kaybolmuş. E, ben de bulamadım. Ara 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 hiçbir yerde yok. Uzunca bir süre dağınık kaldıktan sonra tabii toparlanıyor. Üzülmüştüm, sıkılıyordum.
Kıymetli arkadaşım Ahmet Sinan Orkan'la bir gün sohbet ederken dedi ki, onun da e, yeni Legolardan, bu arada Lego kataloğu hep şeydir, işte e, adettir. Artık internet devrinde olmamıza rağmen hala bunları basıyorlar. Bunun
Hala da alınıyor.
artık evet, kutudan çıkmasını beklemiyoruz, doğrudan veriyorlar e, mağazasını ziyaret ettiğinizde. E, işte bunun bugünkü muadilleri işte Porsche dokuz yüz on bir yapımları veya Bugatti Chiron. Ama e, tabii ki aynı tadı vermiyor. Çünkü bunlar artık biraz daha makete dönmüş vaziyette. Onu da az sonra anlatacağım. Bana dedi ki Lego'ya yaz Can. E, Lego'ya hangi kitin eksik parçası varsa sorgu sual yok. Fatura hiçbir şey ibraz etmeye gerek yok. Ki zaten nasıl edeyim? E, yirmi sene önce alınmış.
Yani.
Kaç oluyor doksan yediden? yirmi de değil. yirmi üç sene.
Neredeyse otuz sene işte.
Yani. E, <laughs>
<laughs>
dediler, dedi ki ona model şeyini söyle, model numaranı söyle, eksik parçanı gönderiyorlar. Ben ondan evvel bu parçanın içinde geçtiği Lego seti aramıştım bayağı bir.
Hı hı.
Yani Türkiye'de bulmaya falan çalıştım. Kocaman kocaman işte bir tane vampir buldum. Vampirin burnunun ucunda var. Allah kahretmesin, sırf bunun için vampir alınır mı falan derken Lego'ya ben mail attım.
Peki göz kararı mı bakıyorsun yoksa parçanın bir adı var ve o parçanın adını onlarda mı aratıyorsun?
Göz kararı baktım bir müddet. Ee, sonra parçanın adını buldum.
Hı hı.
Adıyla da aradım ama adıyla aramaktan çok da sonuca varılmıyor. O şey.
Sonuçta göz kararı alırsın, uymaz.
Tabii ki. Tabii. Yok ya, bu çok jenerik bir parça olduğu için yani dışarıdan bakıldığında e, işte piramit, slope piramit mi öyle bir şey. Rengi tutmuyor ilk kez.
Hmm.
Çok var da bu gri tondan yok. Siyah var, farklı şeyler var. Yani bunun olduğu zaten mimari yapı e, karakteristik olacaktır. O yüzden çok da zor değil. Neyse efendim. Onlardan bir tanesi eksikti. Şimdi ben zarfı deneme için açtım. Öyle uyduruktan değil, gerçekten.
İlk defa.
<laughs> İlk defa sizinle beraber açıyorum. İçine baktım, açmamıştım. İçindeki mektubunu bilmem nesini birlikte göreceğiz. Şöyle bir poşet çıkıyormuş. Bu arada Danimarka'dan gelmiş. İşte burada. <laughs>
Gerçekten de <laughs> doğru adam gelmiş.
Gerçekten de birilerinin ayağına batmadan gelmiş bugüne kadar. Helal olsun. Bir tane de yanında mektubu var.
Bir de Türkçe mi yazıyor, bana mı öyle geldi?
İlk defa görüyorum. Sevgili Can, gerçekten harika. Lego setinizle ilgili bir sorun olduğu için üzgünüz. İhtiyacınız olan yapım parçaları bu mektupla birlikte gönderilmiştir. Böylece hemen yapım işine devam edip eğlenmeye başlayabilirsiniz. Teşekkürler Lego. Tüm Lego oyuncaklarının mükemmel olmasını sağlamak için gerçekten çok çalışıyoruz ve herhangi bir sorun olması durumunda bunu çok ciddiye alıyoruz. Fabrikamızdan çıkan oyuncakların kalite kontrol süreci bizim için çok önemli ve bunu en doğru şekilde yapabilmek için uzun zaman harcadık. Haklılar. Gerçekten de <laughs> süper.
İşte müşteri hizmetleri.
Evet. İletişim bilgilerimiz mektubun alt kısmında Danimarka'dan göndermişler. Evet. Talep ettikleri bedel de burada yazıyor. sıfır euro. <laughs> Teşekkürler Lego bir kere daha. Güzel bir marka olduğun için. Açmak ister misin?
Açalım bakalım.
Aç bakalım.
Becerebilir miyim sence?
<laughs> Yeteneklerini küçümsüyorsun.
Kırmayayım.
Elini o şekilde sokarak az önceki cümle. <laughs> Bir daha mı kayboldu? <laughs> Tamam. Evet. Vay be. Yıllar sonra bir kere daha tamamlanıyor. Hazır mıyız?
Kaçta almıştın?
doksan yedi.
İşte iki bin on dokuz eksi doksan yedi.
doksan altı veya doksan yedi. Tam da emin değilim. doksan altı olabilir. E işte. Buradan girsin. Koltuğu arabanın dışında yapıp sonra sokuyoruz da içine. Sonra da tavan kapanıyor. İşte oldu. Bakın.
Vay be.
Neredeyse yeni gibi ha. Biraz sararması dışında plastiklerin.
Evet.
Gerçekten çok da...
Ama sevimli oldu.
Eh. Evet, ilk defa tamamlanmış olması uzun zaman sonra beni bayağı mutlu etti. Bu modelin şimdi anlatayım mı bir şeylerini ilkyaz? Sen sonra sonra mı gidelim?
Anlat anlat. Neleri gerçekçi? Mesela gerçeğe uygun.
Ya şunu söyleyeyim. Bu bin dokuz yüz doksan dördün tasarımıymış. Lego'nun sekiz bin sekiz yüz seksen, yani hakikaten pik yaptığı nokta, ee, birçok Lego severe göre. Ee, bundan evvel ben kırmızı bir arabasının var olduğunu hatırlıyorum. O daha basit tasarımlı. Onun da kapaklı farları var. Açılıyor, kapanıyor. Buradan kumanda edilerekten. Ee, ama arkadan itişli. Evet, Hand of God diyorlar buna. <laughs> Lego oyuncaklarının direksiyon tertibatını.
Onun da Latincesi Deus, Deus Ex Machina'dır.
Lego oyuncaklarının çocuk tarafından kontrolü için. Bu şey dört tekerden direksiyondu, dikkatinizi çekmiştir. doksanlı yıllarda Japon arabalarında hep görünürdü. Süper araba olmasının şeyi biraz da göstergesi. Şöyle pistonları işleyen, e, yukarıdan crank milinin gözükebildiği bir V sekiz motoru var. E, doksan derece açılı V sekiz hatta. Bu da Toros'un bagaj kapağı gibi.
Hangi arabalarda var?
Amerikan arabalarının çoğunda var. Veya spor, e, araba, spor, süper spor arabaların çoğunda var. E, vites tertibatı dört ileri. Gerçekten de buradan uyduruk değil. Vites geçirdiğinizde şeyler, e, dişli seçiyor, e, kolun altı. Bu arabanın, ha bu arada çift salıncaklı süspansiyon önde de arkada da bağımsız olmak suretiyle şey yapılmış.
Onu koyup yapsan ne olur? Şuraya zarar görür mü?
Yani zarar görmez ama çok da şey değil, şöyle süspansiyon kafalarından basarak yapalım.
Ha.
Yana açılmalı, e, diye tabir edilen, e, çift salıncaklı süspansiyon. Buna bakıldığında işte bu üzerindeki parçaların geçmişiyle beraber bakınca benim, e, buna şapka çıkartmamın sebebi, diyorum ya, bundan sonra neler geldi? Bir kırmızı araba daha geldi, işte daha fütüristik. Bilgisayar çağı oldu gerçi, Lego'nun satışı dramatik şekilde düştü.
Hı hı.
Tarihi açıdan o şekilde de, e, bakabiliriz. doksanların sonuna doğru artık Lego baya baya bir gözden düşmüştü.
Doğru.
Ee, bunu tekrar edebildiler. Bugüne kadar Lego'nun gelişiminde hep işte üzerine koya koya gelmişti. Yenileri bunu tekrar ediyorlar. Ha, özel oturup da mühendislik, e, yaparak Lego parçalarından kendi araba yapanlar bundan daha başarılı, işte kendi, e, ne bileyim işte bunun arka kapağı açılıyor animasyonu var ama bakın çamurlukla beraber <laughs> oynuyor. Öyle yapabilmişler.
Sebebi kullandıkları parçaların yüzde doksandan fazlası ortak. Diğer Lego kitlerinde olan parçalar.
Hı hı.
Bu arabaya özel bir parça yok. Dolayısıyla bu maket gibi görünmüyor. Buna baktığınızda evet Lego'dan araba diyorsunuz. Ve gövde tasarımı da çok hoş. İçeride mekanik tertibatı göstermesi gerektiği kadar gösteriyor ama dışarıda silüet olarak bir arabanın varlığını hatırlatacak kadar da kaporta kaplaması var. O yüzden diyorum ya, Space Frame olmuş, doğru.
Space Frame.
<laughs> Doğru.
<laughs>
Gerçekten de işte bir şeyleri gösteriyor. Şu Opel G T'nin e, far açma kapama kolu gibi manuel şeyde yerleştirilmiş. Yani diyorum ya,
Görünüş olarak benzetildiği bir araba var mı?
birkaç araba var. Ee, yani
Direkt örnek alınmamış buradaki Bugatti falan gibi.
yok. Yok, doğru. Direkt örnek alındığı e, araba yok. Yani ne bileyim. İşte benzediği arabalar var da motorun arkada yerleşimi falan özgün. <laughs> Ona çok şey diyemeyiz. Ee, işte süper araba. Hakikaten tasarımı da dediğim gibi birazcık özgünce. Hani buna en çok benzeyen Mega markası vardı. Mega Track diye bir model vardı. Ee, yerden yüksek e, spor araba, süper spor, arazi arabası gibi. Yani bu oranları itibariyle biraz daha ona benziyor. Veya Toyota Celica'ya benzetilebilir ama bu Toyota Celica'dan eski e, tasarımı itibariyle e, gibi öyle şeyler söylenebilir. Bu arabadan sonraki modellerde işte. Bunda özgün ne var? Jantlar var. Jantın göbeği var. Efendime söyleyeyim. Ee, şu vites konsolu, vites kolu var. Onların tasarımı özgün. Altındaki belki vites seçici de başka kitte kullanılmış olabilir. Ondan çok emin değilim ama yani diyorum ya yüzde doksan, yüzde doksandan fazlası başka kitlerde de gördüğümüz parçalar.
Böylece tak çıkar yapabiliyorsun.
Bu açıdan çok başarılı. Evet.
Hatta istediğin gibi aslında renklendirebilirsin de.
Evet. Evet. Ya diğer Legolarda artık e, sıkıntı o ilkyaz. Gerçekten e, tamam yapıyorlar, güzel de oluyor ama yani onu söküp çok farklı bir şey yapamıyorsun. Bunun kutusundan bir tane de Formula bir arabası çıkartma e, şey çıkıyor. E, Formula bir arabası yapma kılavuzu çıkıyor.
Hmm, aynı kitten.
Lego kitleri genelde iki üç e, şey verir.
Doğru.
iki üç model verir, opsiyon. Formula bir arabası da güzel. Tabii ki arkadan itişli. Onda iki vites seçebiliyorsunuz. Fonksiyon olarak bu çok daha e, tam şey olduğu için, tam modeli olduğu için bunu yaptım ben. Bu şekilde muhafaza ediyorum.
Peki sunroof'u mu var?
Olmaz mı?
<laughs>
<laughs> Olmasın mı? Daha önceki e, ne bileyim benim bundan evvel alıp kullandığım, oynadığım Lego setlerinden bir hayli farklı, bir hayli büyük. Benzer Lego teknik şeylerim olmuştu, oyuncaklarım olmuştu. Ama diyorum ya bunun e, yeri benim için başkadır. Ve evet şu anda yapılı halde muhafaza ettiğimde tek Lego. Bir e, işte çuval dolusu var. R C'lere geçtim dedim ya ondan sonra maket hobisi olarak. E, bir çuval Lego'nun geri kalanı durmakla beraber. Hani bir gün belki kafam bozulursa içinden birkaç tanesini daha yaparım ama
Veya belki bundan parçalayıp bir şeyler <laughs> çıkarırız.
neden olmasın? Sonra bir daha yaparız. Lego'nun zaten güzel tarafı o işte, yapıştırılmamasının esprisi o. Yani parça kaybolmasın kafi ama kaybolan parça için de Lego çok e,
E, evet. Güzel bir çözüm bulmuş.
hakikaten öyle. Yani Elime de kısa sürede geldi. Bir ay gibi bir süreydi. İnşallah şu içinde bulunduğumuz korona günlerini def ederiz. Ondan sonra da güzel e, güzel böyle gidiş e, gelişli e, yeni şeylerimiz olur. Yeni maceralarımız olur. Benim anlatabileceğim daha bir sürü oyuncağım var eskiden. Bakarız.
Biraz bende de var.
Evet.
Çok değil ama.